Gidebilirsin. Gerçekten yapmayacağım bir daha. Şafak. Hadi yapmayacağım vallahi bak.
Ne?
Vallahi eylem geliyor falan demeyeceğim. Hadi kalk.
Peki ben geleceğim.
Tamam. Görüşürüz. Kendine
Sakın eğlenceli falan deme.
kendine iyi bak.
Ne?
Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Ha? Hadi görüşürüz. Eylem geliyor geliyor geliyor. <laughs> Bak çocuk vurma bana. <laughs> Allah. Eylem geliyor.
Ne? Bak.
<laughs> Hepsi komik lan.
Ne bekliyorsun?
Ben şakasını yaptım ama sen niye kadar kaçtığını anlamadım. Yapmayacağım dedim.
Yaptın.
Ama öylesine yaptım ben şakasına.
Yapma.
Niye yapmıyorum?
Yapma.
Tamam yapmıyorum o zaman artık daha yeter. Sıkıldım ben de zaten, uykum geldi. Gideyim biraz uyuyayım ben de. Hmm.
Ya.
Eylem geliyor.
Ya.